Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Eylül ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, bağlama yapılır efendim. Hangisini arzu edersiniz buyurun gelin. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Şöyle sevgili balık burçları için. Evet sevgili balıklar, nazar var, büyü var, muska var üstünüzde sevgili balık burçları. Evet efendim, okunmuşlu su için atın onları, o negatif elektriği atın üstünüzden. Okunmuşlu su için bol bol okuyun kendinize. İyi gelecek size efendim. Geçmişten büyüler, geçmişten muskalar, bunlar nazarda yeni. Açıkçası çekmişsiniz, hemen de çekiyorsunuz. Siz de alımlı çalımlısınız, marifetlisiniz, beceriklisiniz. Bundan dolayı da balıklar, narin balıklarım benim efendim, dikkat çekiyorlar. İster istemez de nazarı çekiyorsunuz üstünüze sevgili balık burçları. Bir aylık süreçte yollarınız tıkalı değil, yollarınız iyi. Çok güzel. %75 yollarınız açık bir vaziyette sevgili balık burçlarının adında Z harfi olanlar efendim zirveye az kalmış. 2-3 ay kalmış. 2-3 ay sonrasında zirvedesiniz. Adında Z harfi olanlar, B harfi olanlar az kalmış. Zirveye doğru gidiyorsunuz efendim. Dilek tutun. Dileğiniz var sevgili balık burçları. Dilek tutun. Dilek kabulünüz var efendim. Bol bol dua edenler var balık burçlarının içinde. Bol bol dua edenler var. Efendim evrene güzel enerji gönderen balık burçları var. Güzel, çok güzel. Aynı şekliyle de size geri dönüş yapacak sevgili balıklar. Güzel efendim. Şöyle bakıyoruz. Liderliği var. Bazı balıkların liderliği var. Lider. Daha bir üst mertebeye çıkacaksınız. Lider olacaksınız.
Müdür olabilirsiniz efendim, şef olabilirsiniz sevgili balıklar. Yukarıya doğru çıkacaksınız. Üst mertebeye çıkma durumlarınız var. Bir üste çıkacaksınız. Bazı balıklarda bu çıkmış. İş kabulü var efendim. Hemen bir üstte sizi beğeniyorlar, beğeniliyorsunuz sevgili balıklar. Çalıştığınız yerde beğeniliyorsunuz sevgili balık burçları. Küslerinizde barışlar çıkmış efendim. Küslerinizde barışlar çıkmış. Çok da evlilikleriniz var. Evlilik yapacaksınız. Bazıları kısa vadeli sürecek. Bazıları uzun vadeli sürecek. Evlilikler var efendim burada. Çok güzel. Adında K harfi, A harfi, T harfi olanlar biraz sıkıntı içerisindesiniz. Az kalmış diyeceğiz ama bir 6 ay sabretmeniz lazım efendim. O da az kalmış sayılır. Bir 6 ay sabredin. Ondan sonrasında feraha doğru gideceksiniz. İ harfinizin dikey bir vaziyete gelmesine az bir zaman kalmış sevgili balık burçları. Dik bir vaziyete geldiğinde, İ harfiniz dik vaziyete geldiğinde tamam, her şey hayatınızda yolunda gidiyor demektir sevgili balık burçları. Evet efendim, enerjiniz iyi ama fena değil. Nazara dikkat edin. Sevgili balıklardan da hane içi sıkıntısı olanlar var efendim. Hanenize oturmuş resmen sıkıntı içinde olanlar var. Hanenizde, haneniz göz çekmiş resmen. Hanenizin İ harfi yatay bir vaziyette, onu kaldırmanız lazım. Biraz evet sıkıntı içinde adında Y harfi olanlar, L harfi, Z harfi, T harfi olanlar, E harfi olanlar biraz sıkıntı içindeler. Feraha ereceksiniz ama feraha doğru gidiyorsunuz. Kara kara hanesinde düşünen sevgili balık burçları var. Ferahlayacaksınız. Biraz sıkıntıyı arkada bırakmışsınız ama sıkıntı da peşinizi bırakmıyor sizin sevgili balık burçlarının. Bir aylık süreç içerisinde isteğiniz gerçekleşecek mi? Şöyle bakalım efendim. Evet, %50'sinde ilerleme var. %50'nizde ilerleme var. Hem de temiz ilerleme var sevgili balık burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.